Lan tova tov tov bekleme. Fast Repair'im var, ayarla hemen onu.
Spear yok.
Var var.
Oğlum korktum lan.
10 laps.
Vallahi korktum ya.
Track temp is 29.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
The air temp is 22 Celsius.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Neyse dur, yarışım başlıyor bir saniye.
All right, Hasan, nice and neat.
Abi.
Stay out of trouble.
Atakan'ın ekranına bir anda uçan bir araba girdi.
Atakan ses ver.
Of.
Atakan ses ver ses.
Ne diyeyim oğlum ya?
Ben sinir krizi geçiriyor şu an.
Yo.
Oğlum korktum ben ya. Senin kokpitten izledim ya.
Ben de korktum.
Ben sana dedim pitten başla diye. Dinlemedin beni.
Öndekini arkadan dalıyordum vallahi az daha.
Buna... <chuckles>
Can Bey ya geçmiş olsun.
Ya abi. Lastik çıktı yarıştan direkt çıkıyoruz değil mi?
Direkt men ihraç.
Yok yok. Bir bak Fast Repair var diye biliyorum, bakar mısın?
Yok oğlum yok diyorum ya.
Yok.
Kanka çık çık. <laughs>
Yaktım lastikleri hep, anasını satayım şu salak yüzünden.
Kaç kişi chatte o? 4 kişi mi? Ya sadece beni.
Neyse düzlükte yerim ben bunları.
Orada report edebilirsin.
Ananı sikeyim. Aa! Aa!
Report gelmez, bilinçli yapmamıştır ya.
<laughs>
Hasan kedi götünü ısırdı.
Oğlum yayını izleyen var mı?
Ne oldu?
Yayın izle. Öyle bir aradan öyle bir şans eseri geçtim ki.
Ben de Hasan, ben de. Adam hiçbir şey yazmadı bir de.
Özür dilenmesini mi bekliyordun?
Evet.
Burası SF menüsü kardeşim burası, kendine gel.
Dediğimde arkadaş nasıl ekleniyordu ya?
Of of.
Sen almayı düşünüyor musun alaka?
Alacağım galiba. Yolla bana WhatsApp'tan.
Bu olaydan sonra hala almayı düşünüyor mu peki?
Ama bak şimdi güzel kardeşim, ben size en başından beri ne diyorum? Bu yerlere şeyde girilmez. Çarşamba günü girilmez.
Popüler yerlerde.
Çarşamba günü girilmez.
Abi bak şu kazanın tekrarını bir izleteyim size bir.
Oğlum sanki hep aynı şey senaryo yaşanıyor.
Like this. Keep doing it. 4.
Bu %3'lük %2'lik bir kısım. Adam sonradan buraya vurunca lastiğe gitmiş. Ben hiçbir şekilde kurtaramazdım ki ya.
Yok.
Belki de bilmiyorum ki.
Yayında olan varsa o anın klibini aldıysa çok güzel olur var ya. Onu nasıl izlemezsiniz lan? Çok güzel bir şey kaçırdınız.
Hasan sen ne güzel bir şey kaçırdın burada. Ben 90 rating kaybedeceğim.
Daha çok daha çok o. O daha bir şey değil.
Yok, 90'dan fazla kaybedemiyorum şu an.
Ya işte bu daha yolun başı kanka.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir umut gene çıkmıyorsun değil mi yayından?
Tamam olsun, bekleriz.
Şey yayından diyorum. Bir umut çıkmıyorsun değil mi yarıştan hani?
Ya Hasan ama gerçi Hasan'ın yarışı uzun ya.
Hasan izleyecek diye duruyordum ben.
Kanka dosyasını al. RP'ye at.
Çıktım ya.
<laughs> YouTube'da shortlarda yayınlardık kardeşim.
Çıktım çıktım.
Oğlum şeyi hep overtake unutuyorum hep ya.
Keşke
Overtake 200 saniye veriyor bu arada.
Ha?
Reportlardık. Sen şey alsaydın, replay alsaydın keşke.
The leader has just done a 139.2.
Ona ceza yaptırım uygulanmaz.
Şimdi kaza nasıl bir kaza olduğunu bilmediğim için yorum yapamıyorum.
Your lap time was
Abi
İyi geceler gençler.
1:40.7.
kalkışta kaydırıyor direkt üstüme duruyorum.
Oo, iyi geceler.
Çarpıyor bana.
Oho, şampu.
Ağam hoş geldin.
Duydun mu Hasan?
Hoş bulduk. Ahmet yazıyor musun yollarla?
Ahmet mi? Abi senin ismini caddeye verdik ya.
Ha? Ha o zaman okey, o da olur.
Borussia gol attı amanı sikeyim.
<chuckles>
<laughs> Herkes
Ne oluyor?
Borussia.
hiç kimse aynı ortak noktada değil.
Yine yayındayım, yine arkada.
<laughs>
<laughs> Ve yine podyum kovalıyoruz, hadi bakalım.
Ahmet Bey.
Dinliyorum.
Ahmet
Dinliyorum.
bunları bırakın. Ben size ithafen özel bir şey.
İstihbarat getirdim.
Ha o zaman bir saniye.
Memleketten peynir gelmiş gibi.
Bir saniye, özel bir ayar yapmam lazım. Evet şimdi dinliyorum.
Buyurun yayına gelin beyefendi.
Ne yayını la?
Size Discord'dan City Skylines 2 yayını yap.
Berkan'ın boktan şehrinin yayını.
Açtım.
The car behind is catching. The gap's now 1.8.
Nordschleife Mahallesi, Nürnberg Mahallesi, Hungaryan Mahallesi.
Sağ üstteki Red Bull Ring mi?
P4.
O Şampo Karting Park abi.
<laughs> Güzel ben.
Abi burası Hungaryan Mahallesi.
Arkadaki yetişiyor ya.
Hungarya.
Abi burası Nürnberg Mahallesi. Burası Nordschleife.
Nordschleife.
Abi şuraya da büyük bir Zunzavort düşünüyoruz.
Okay, Hassan, you're gaining on this car. The gap is 1.6 seconds.
Senin Allah belanı vermesin. <laughs>
Fastest lap for driver, 138.4.
Bu nedir ya? Kimlerle çalışıyoruz ya?
Vallahi abi it köpek doluştu Discord'a ya.
Bu arada
Oğlum bu adam
Your last lap time was at
hala yayında mı?
başından beri vardı ki.
1:14.1. That's your quickest lap in this session.
Ben kimin için dediğimi söylememiş olabilirim.
The guy behind has just done a 138.5.
Burada caddenin en işlek yerinde yayında mısın abi?
Ne salak adamsın ya.
Ha evet.
Burada etli pide evimiz var Recht'in Hasan Bey işletme. Caddenin en işlek noktasında Hungarya Mahallesi'ndeki buraya etli pide evi tahsis ettik Hasan Bey'e.
Evet, bir de
Büyük onore oldum bu arada. Teşekkür ediyorum. Daha önceden söyleme fırsatım olmadı.
Vay be Hasan.
En yakın tarafını da. Kardeşim sen diğer gidip diğer sitenin şehrin din neydi lan? Ne adam oldu bu? Din ve Devlet İşleri Başkanı oldun ama Diyanet İşleri Başkanı bir şehre bir tane cami yaptıramadın.
Diyanet İşleri Başkanı olduydum. Bir tane cami dikmedi abi benim için ya.
Sen yaptın mı?
Adam en azından beni düşündü, bir dükkan açtı bana yani.
Savundun ayrıca. Ben en azından savunmadım.
İslamiyet var mı ki ya?
Abi daha gelmedi o. Bir sonraki peşte gelecek.
Abi DLC olarak çıkacakmış onlar.
Still there.
İsteyen istediği dinin DLC'sini alıp <laughs> uygulayacakmış.
Good pass. Eyes front.
Durun lan.
Ben burada kaçabilir miydim ya?
Üçüncülüğü aldım dur.
Bir bakabilen var mı?
Of.
Oyunda olmayan.
Ne?
Oyunda olmayan varsa bir bakabilir mi?
Bakıyorum.
Ben de bakıyorum.
Şu mor benim.
Ben de gel.
Tamam.
Herkes baksın.
Ben bakamıyorum.
Benim için önemli bir şey.
Onun atarsın.
Biçmiş.
Benlik bir şey yok burada.
Değil mi abi?
Bildiğim biçmiş.
Bir de şey onun kamerasından izleyelim.
Yok bir yere.
Toff.
Tam chase'inden.
Ahead is now 7.1.
Bu kim abi?
P3. That lap time was 139.4.
Kokpitte.
That's your fastest lap today.
Ha, chase de olur tamam.
İstediler.
Yok.
Bam diye vurmuş canım.
Şimdi böyle böyle olmaz. Biraz daha geriden alalım. Bak ben zaten dışarı çıkmışım, tamam mı?
Onun hatası.
O yüzden bak solda kalıyorum ki geçsin. Salmıyor beni bak.
Barış'ın sesini çok açmışım şu an. <laughs>
<laughs>
The gap behind is now 1.3 seconds.
Göre göre vurmuş.
Kontrol edemiyor arabayı ya. Bam diye vuruyor.
Ha, my bad yazmış.
Ona yazar ona.
Ona yazar.
Really idiot.
Ben neredeyim? Bir de birazdan bir daha göstereceğim. Bir ara böyle tur bindirirken çok şüpheci davrandım da.
Yine bir podyum savaşı patlamazsak.
Yok yok yok. Kötü şeyler düşünme.
Patlamak yok, patlamak yok.
Arkamdakiyle turlarımız neredeyse hızlı.
Senin yani bu SF23'te 2'ye kadar gelmen lazımdı ya. Her baktığımda 5'tesin.
İşte öyle olmuyor ya.
Fuel's good. That lap time was 139.3.
Bir patladın mıydı gidiyor.
Sectors 1 and 2 are 0.5 off the pace.
Heh, aynı turdaymış zaten bak.
Sector 3 time is quick.
Şunu bana bir öğretsenize ya.
Bakalım.
Şimdi bak.
Bonibon hoş geldin, takip için teşekkür ederiz.
Öyle değil de Chase'inden izlesek daha iyi olur.
Aleyküm selam.
Chase mi istiyorsun?
Hoş geldin.
Aynen.
Ve far chase vereyim. Şimdi önümde iki tane adam var. Bunlar yarışıyorlar. Ama bayağı daha hızlıyım yani. Şimdi araya girsem mi girmesem mi emin olamadım. Sonra hızla getirdi yani. Bu da çekilince şimdi araya girmek istedim. Keşke burada girseydim. Buraya girersem de şey gibi olur dedim. Hani bunların arasında uzaklaştım. O yüzden devam edeyim de geçeyim dedim. Ama geçemeyeceğim. Çok çirkin bir şey olacak bak böyle. Hem arkadakini engelliyorum hem bu rahat dönemiyor.
Böyle tam ama anama sövüldü yani.
Burada sıkıntılı bir şey yok.
Burada ne yapacaktım?
O sövecek, o
Caps artık ücretsiz oldu ya. Ücretsiz oldu Caps.
Ya.
Üyelik falan almana gerek yok.
öylesine sövdü yani.
Behind to catch in gaps now, 0.6.
Ya hayır, kimse bir şey demedi de ben şu arkadaki GT olsam laf ederim.
Ha, tamam. Hemen şu iRacing TR'ye, iRacing TR'ye hemen.
Yo. Evet, burada yapacak bir şey yok. Bakıyorum çizgin normal.
Şu, şu araya girecektim tam.
Hatta bak sen girsen,
Komikleyecektim yani, böyle emin de olamadım.
Okay, Hasan, hold your nerve, just keep it smooth, no mistakes.
girsen de bir şey fark etmez. Burada sen Ferrari'yi geçmeye çalışsan bu virajda onu bozsan o zaman küfür yersin.
Daha kötü olur.
Çünkü sen virajı bekledin önündeki adamı.
Evet, o daha kötü olacaktı.
Yani burada sana sövecek bir şey yok.
O da bir emin olamadı.
Fastest lap for driver, 138.1.
Neyse artık tamam.
Normal bu yani.
Bir de bir yerde yol veriyorum. Onu da bulunca söylerim size.
Beyler bu Caps muhabbeti ne oldu? En son ücretsiz olmadı mı?
Tam bedava ya şu an.
Evet şu an bedava ama chatte birisi var.
Hacı hayatında
Benden üyelik sub olmamı istiyor diyor.
hacı hayatında bir kere abone olman gerekiyor ya. Bir kere. Bir kere oluyorsun, bir daha olmuyorsun.
O zaman
Aynen.
10 lira mı işte?
bir kere 10 lira at gitsin.
Ha.
Oğlum Berkan, bu high rent olayı esas vergileri arttırınca çıkıyormuş ya.
Efendim?
Vergiyi düşünce.
Tamam öyle dedim ya ben sana. Düşürerek çözüyorsun.
Sen vergi sen vergiyi arttır dedim bana.
Hayır, vergiyi %1 at.
Hayır vergiyi çaktırmayacaksın diyor arttırdığını diyor.
The track temperature is
Iğıl ığıl arttır diyor.
Kalk şey yap, vergiyi dedim ben sana.
increasing, it's now 31 Celsius. Push, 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 or we'll lose this place.
Aynen bir kere olacak. 10 lira ya bir şey değil.
Top is leading the race.
Bir abonelik. Beyler podyumdayız. Allah izin verirse ikinci tov attı.
Verir Allah verir verir.
Arkamdaki de beni geçerse zaten ki geçecek arkamdaki hızlı benden.
Şimdi biz şehrimize bir toplu taşıma getirelim.
Ulan hayvan.
Şey, sohbet.
Bir de ABS'yi nasıl açacağım? ABS'yi bu sol taraftaki panelden widgets diye bir seçenek var. Oradan orada direkt görürsünüz zaten ya. ABS'yi ekle diyor. Sonra ana şeye geliyor o hocam.
Heh, öbürü bu.
Bakalım.
Hayda.
Burada gel bir sıkıntı yok gibi. GT'nin azizliği yani. Burada içeri kapanmış.
Come on, Hasan, don't panic,
Burada biraz gaz çektim ayağımı valla
Ha, kapan.
we'll get him back.
patlatmayalım diye.
Şimdi arkamda bir tane araba var. LMP var yani. Ben burada içeriden gideyim diyorum. O da burayı kapıyor. Tabii arkamdaki LMP uçuyor. Burada dışarı kaçamazdım herhalde.
Adam bayağı hızlıymış da bizden.
Bak harekete bak. Burada değiyor yani de.
Burada da klasik bir şey.
<laughs> Ya bu çok önemli değil.
Çok yalnız arkasına düşmüşsün.
Şunu daha iyi nasıl yöneteceğiz acaba? Ya burada dışarı mı çıkacağız o zaman?
Burada daha dışarıdan dönebilirsin veya şurada burnunu sokup onu iteceksin dışarı.
Normalde hep içeriden gidiyorum.
Ya ona burnunu soksan o seni görür zaten. Yani o şekilde içeriden de dönebilirsin.
Geçiyorum ki frene basıyorum
Ha, aslında şuraya girseydim
Evet.
ki.
o çıkacaktı dışarıya diyorsun.
Ama yani şey olur. Riskli olurdu ama arkanda da biri varken o riski alabilirdin.
Evet, onu denemek lazımmış. Sonra zaten trafiğe falan takılıyorum.
Mesela o giriyor hemen Porsche'ye falan dalıyor bak.
Evet. Ya bu adam bu arada DNF oldu. Bu adam inanılmaz yavaştı. Pite girdik abi.
The gap in front has increased, it's now about 1.4.
Adam hayvan gibi hızlandı.
Mor falan atmaya başladı. Ne yaptı?
Belki bir sıkıntısı vardı bilgisayarda.
Arkadaşına mı verdi?
Bazen öyle oluyor.
Bilmiyorum.
Bir şey açıp kapamıştır.
Bak burada mesela şeylere daha iyi geçiyor. Burada dalsam dalarmışım mesela, dalmadım.
Evet, burada dalabilirdin aslında. Ya biraz şey, GT'ler yavaş araçlar hızlı araçlara yol vermek zorunda değil. Yani sen orada yokmuşsun gibi sürebilir. Sen onu geçmek zorundasın. O yüzden adamın yarışını mahvetmeden dalabilirsin. Yani burada dalmamak okey. Ama diyelim o az önce gösterdiğim virajda dalabilirsin.
Evet. Burada rahat alayım dedim. Daha da rezalet bir şey oldu. Zaten arkasına dursam geçermişim yani.
Hatta zaten GT'ler bilerek hareket etmezler yani. Hiç sana yol vermek için hareket falan etmezler.
Evet evet.
O daha doğru bir şey.
O daha kafa karıştırıcı olur bu sefer.
Aynen. Hızlı olan yavaşa göre kendini şey yapması lazım.
Guy ahead's last lap time is at 1:38.1. 2 laps left. We're on for a podium here.
Ben bir de benim yol verdiğim bir yerler vardı. Onu da bulurum. Bu multiclass'ı öğrenmek lazım. Ben çok bilmiyorum yani.
Ya aslında bu dediğim birkaç bahsettiğimiz o teknik kurallar dışında yarışa yarışa bir anda çözeceksin. Yani bu yavaş arabaları geçmekten çok bu hypercar'lara yol vermek daha tehlikeli oluyor bazen. Çünkü onlar
Evet.
Ter bastı ya yemin ederim hypercar'ları.
işte senin GT'lere yapmak istemediğini sana yaparlar yani. Onlar dalarlar her yere.
Heh, mesela adam burada geçti. Ben denememiştim.
The gap in front is increasing. It's now 2.6 seconds.
Ha, burada çıkmış mı bu? Go Tour değilmiş. İşte bulurum. Ben bir yarış. Heh, mesela bunlar yarışıyordu. Bunlara ne yapmışım? Ona bakalım.
Tur mu bindirdiler bunlar sana?
Yok bunlar şey ya. LMP1.
Ha, LMP1.
Çok kötü döndüm burayı ya.
Kaçırdım mesela virajı. Bunlar iyice yaldır yaldır geliyor. İyi tamam doğru düzgün çekilmişiz ya.
Okey, bu sorun yok. Gaz maz kes çok bile gitmişsin yani. O kadar gitmene gerek yok.
Evet. Okey. Tamam.
Son tur podyum mu geliyor lan?
Hadi be.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
The guy in front has just done a 1:37.4.
Şu yarış bitsin de yayına bir gelin.
Okay, Hasan, one more to go. Keep it together, we'll be on the podium.
2 dakika sonra
Yayındayım ben yayında.
size şey göstereceğim. İlk tur öyle bir yerden çıktım ki.
The gap to Paramount behind is now 3.6.
Tamamen şans yani.
Ve çıkıyor ki
Buradan bir tren geçiyor ki, trene
<laughs>
Ben o- <laughs>
bakıyorum ki.
Alp Bey'in en sevdiği.
Yine YouTube'a atacağımız bir video ve yine arkada <laughs> alakasız.
Doğu Ekspresi ki. Ondan sonra İstanbul Haydarpaşa garında iniyorum ki.
Aa, çok güzel.
Harbi hepsini biliyormuş.
Ezbere biliyor.
Oğlum orada şeye hastayım ya. Mehmet Ali çok eğleniyor. Diyor ki bu besteyi nerede yaptınız? Tuvalette mi yaptınız?
<laughs>
Adam televizyon tarihinin Türk televizyonunun en troll adamıydı değerini bilemedik.
Ya ben size dedim.
Sen demiştin hakikaten ya.
Ya o herkese elleyen, sapık sapık espriler yapan adam şimdi ahlak bekçiliği falan yapıyor.
The gap ahead is now 4.9 seconds.
Gördünüz mü Twitter'da?
Doğru, doğru.
Yo, 20 yaşında kızla evleniyor.
Türkiye'de öyle olması lazım işte. Adam biliyor yani düşmanını tanıyor artık şu an.
Yani <laughs>
Oğlum Türkiye'nin en troll adamı ya, çok ciddiye almayın.
O adamın ağzına salam veriyor ya, ben orada <laughs>
Ben tam onu diyecektim ya.
Oğlum bir şey diyeceğim bak, programda şöyle bir şey vardı. Bir sürü manken kız vardı. Ben küçükken hatırlıyorum, izliyordum. Bir tane de çok şişman kız vardı. Bak hep bütün mankenler ve top tutuyorlar ellerinde.
Aşırı zorba oluyordu o ya, değil mi?
Yarışmacı seçiyor falan. Bir tane de şişman vardı ve sürekli
SF23 Suzuka ilk podyum hayırlı uğurlu olsun.
olsun.
şişman olanla taşak geçip ötekilere asılıyordu.
Alkışlar.
Şu an televizyonda çekemezsin öyle bir
Great drive. That's a podium.
Evet, yapamazsın öyle bir şey.
şey. Yok ederler seni yani.
Yapacak ya.
Tebrikler Hasan Bey.
Evet o kaynıyordu arada.
Teşekkürler efendim. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar, moderatör arkadaşlarım, sizi bir şöyle ekrana alabilir miyim? Oy ha. Abonelik hediyeniz için teşekkür ediyoruz efendim.
Bonibon.
Allah razı olsun.
Hedaye.
Şimdi bak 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 bak. İzliyorsunuz mu?
Bir dakika, ben izleyemiyorum bir saniye.
O Alfa Romeo mu oldun? Çok iyi.
Her tur değiştir, her yarışta değiştireceğim.
<laughs> İyi yapıyor. Sen baya kaç başladın? 9-10 mu başladın sen? Bayağı başladın.
9 başladım. Şurada dördüncülüğe çıktım ama.
Patladılar mı? Bakalım.
Oy ha Barış'cığım teşekkür ediyorum. Kesenize bereket.
Tebrik ediyoruz. Uzman official.
Hocam yayın.
Hazır mısınız? Açıyorum.
Hazırız evet. Heh.
Böyle bir şans yok.
Oy oy oy.
Üf. Adam geri çekip <laughs> kalan herkesi bloklamış. Hasan Bey geliyor. Protokol geliyor.
Bak.
Buyur geç demiş.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Baba geri gidiyor. Alonso abim.
Şu adam da senin yolu açıyor.
Ne?
Ambulans geliyormuş gibi.
<laughs>
Vallahi.
Uf arkası fena dağılacak. Onları izlet ya.
Oo, arkadan bir dünya daha geliyor.
Çarpan net vardır. Evet.
Dur şimdi. Sıra sıra geriye doğru gidiyoruz.
Ah, abi işte sağ seçince kaybetti.
Netcode olmaması da büyük şans ha.
Bu da sıkıntısız geçmiş.
Solu seçse
Oy oy oy. Skip Barber geliyor bir
Halbuki hep tam
Bu
tane.
tersi olur normalde.
kalmış. Şöyle biraz daha geriye gidelim.
bir tanesi park etmiş. Yani bekliyor öyle.
Burada bayağı herkes yavaşladı zaten burada ya.
En sağdaki niye pistten çıktı bilmiyoruz. O durabilirmiş.
Bak
<laughs> Şu değil mi?
o yani.
Otoparka dönmüş ya. Otopark içi şeye dönmüş. Yol verme mevzusuna.
<laughs> Ya yok yere gidiyor oradan bir yerlere. Yolumuzu buluruz kanka.
Bak.
<laughs> Var ya o çim mekaniği eskisi gibi olmasa var ya o 3,5 saat orada dururdu.
<laughs> Döne döne döne.
Demiş bunu da geçeyim.
Dönüp dönüp dururdu.
Bak durdu bir burada bir düşünüyor.
Allah ne dedi ya.
Ulan ne yapsak?
Abi çok şanslıydım burada ya.
Baksana çimde gidiyor.
Şerefsizim var ya, aşırı şanslıydım burada.
Allah. Helal olsun ondan.
Ve nereden geçtiğimi görmedim bile yani. Sadece patlayanları gördüm.
Değil mi? İşte bir anda baktın öndesin.
Bir baktım bende hiçbir şey yok, devam ettim.
<laughs> Çok senkronize kayıyorlar. Onlar birbirine değmiyor değil mi?
Değmemişler herhalde ya. Dur bir daha bakalım.
Beni attırıyorlar birbirlerine ama
Dur bakalım, ilk kaza nasıl oldu?
Heyecandan.
İlk taşı kim attı? Suç bunda bu arada.
Aa, bu arada tıkıştırmış Alonso Bey.
Ha, bunlar birbirlerine girmişler bu arada.
bakalım. Oo.
Ne oldu? Always leave a space.
Ama
Bu geç geç fren yapmış dalmış.
şurada da şu da patlamış.
<laughs> Harika ya. Lök diye geçiyor.
Bak arkadan geleni görüyor musun? Gidiyor öyle. <laughs> Saldı.
Bu da patlamış.
Pembeliğe çarpana bak.
Zınk.
Bu onun hatası ama. Herkes yavaş böyle dönemezdi zaten.
Evet.